Yeni başlayan programımız Kadraj'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta Kadraj'ın konusu Jeux d'enfants, Cesaretin Var mı Aşka? Sophie, Julien, Teneke Kutu, şoförsüz giden bir okul servisi,
Joli bus, Cap ou pas cap?
Yani var mısın yok musun repliği. Yönetmenliğini Yann Samuel'in üstlendiği, başrollerini ise Marion Cotillard ve Guillaume Canet'in paylaştığı 2003 yapımı film, büyük bir izleyici kitlesini kendine hayran bıraktı. Öte yandan fazla masalsı yapısı ve Amélie filmiyle olan benzerliği yüzünden eleştiri oklarının hedefi oldu. Julien'in annesi kanser hastasıdır ve ölmek üzeredir. Babasının otoriter tavrı ise bir diğer sorundur. Sophie, Polonyalı olduğu için diğer arkadaşları tarafından ırkçı saldırılara uğrayan bir çocuktur. Julien ve Sophie birbirlerinin en iyi arkadaşı olurlar. Annesinin Julien'e hediye ettiği atlı karınca desenli teneke kutuyla bir oyun oynamaya başlarlar. Julien büyüdüğünde diktatör olmak ister. Sophie ise kayısılı turta.
J'aimerais être un flan. Un flan aux abricots. Une nature, tiens. Un peu tiède dans une boulangerie.
Julien'in annesi ölür. Sophie cenazede La Vie en Rose şarkısını söyler.
La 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 la.
Çocuklar büyürler, oyuna hala devam ederler. Birbirlerine aşık olurlar. Ama bir türlü itiraf edemezler. Julien evlenir, hatta çocukları olur. Sophie de hayatına bir futbolcuyla devam eder. Yine de ne oyundan ne birbirlerinden vazgeçerler. Oyun giderek daha tehlikeli bir hal alır. Sonunda bir daha ayrılmamak için kendilerini betona gömerler. Aşklarını itiraf edemedikleri için birbirlerinin cesaretlerini sınayan Julien ve Sophie arasındaki ilişki günümüzün monoton ilişkilerine farklı bir bakış sunuyor. Aşkı, sınırsızlık, cesaret ve güvenle sınayan film hem eğlenceli hem hüzünlü. Le Fabuleux Destin d'Amélie Poulain ve L'écume des Jours gibi hayalperest aşk filmlerinden hoşlanıyorsanız bu film size anlatıyor.